Şu anda oynadığın oyunu bırakıp beni FIFA'da yenersen sana bin T L veririm.
Ben bin T L istemem de. Bu masa beş saattir açık. Onun hesabını öte, ödersiniz yeterli.
Tamam. Tamam, beni yenebileceğini düşünüyorsun.
Tabii, tabii ki.
Tamam, o zaman burada oynuyoruz.
Tamam, evet olur.
Hadi. Kanka önce takım seçmek için taş kağıt makas oynayacağız.
E, gerek yok. Ben Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe'yi seçeceğim.
Fenerbahçeli misin? Tamam, ben de Galatasaray'ın derbi maçı yapıyoruz.
Evet evet. Olur. Daha iyi olur.
Tamam hadi bakalım.
Eyvallah abi.
İyi oyunlar.
Hiçbir rakibin seni yendi mi? Galiba ilk olacağım.
Tabii efendim.
Gitti mi denize bakış. Aa, bu onun değildi pardon. Şu bir kanka.
Süper be.
Gitti mi denize?
Süper be.
Mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana yarim yarim.
O zaman benim Galatasaray taraftarına bir sürprizim var şu anda. Icardi. Icardi. Peki sen beni yenebilir misin?